Efendim şimdi ilginç bir cenaze törenini ekranlara getireceğiz. Hayatını kaybeden bir futbolcuydu ve ona yakışan bir cenaze töreni düzenlemek istemişti arkadaşları. Tören içinde futbol sahasını seçmişlerdi. Tabutunu kale önüne getirdiler ve çok sevdikleri arkadaşlarına son golünü de attırdılar.
Son golünü tabutuyla böyle attı, arkadaşları tabutuna kapaklandı. Aslında golü kutlamıyor, onunla son kez vedalaşıyorlardı. Sosyal medyada milyonlarca kez izlenen bu ilginç cenaze töreni Şili'den. Arkadaşları eski futbolcu Jaime Escander'i son yolculuğuna uğurlarken eşi benzeri görülmemiş bir tören düzenledi. Futbolcu kimliğinden dolayı tabutunu sahaya getirdiler. Eski takım arkadaşları formalarını giydi, bütün sevenleri de saha kenarına toplandı. Takım arkadaşlarından biri topu kale yakınına getirilen tabutuna çarptırıp son golünü atmasını sağladığında muhteşem bir tezahürat koptu. Takım arkadaşları tabutuna kapaklanıp hem son golünü kutladı hem de onunla vedalaştı. Yaşarken ülkesi dışında pek tanınmayan Jaime Eskander, arkadaşlarının düzenlediği bu ilginç cenaze töreni sayesinde öldükten sonra bütün dünyada tanınır oldu.